Yaşanan hadise gerçekten ağır bir hadise.
Ve Marcao finalde 3 gol atsa bile ben gönlüne girebileceğini düşünmüyorum.
Sezona hazır girebilmiş bir takım değil.
Topla ilişki konusunda ben biraz zafiyet gördüğüm için sanki basit hatalar ve kart görmeye müsait bir oyuncu olduğunu gözlemledim.
Çağlar, Ozan ve Merih'in olduğu kadroya çağırdı bu oyuncuyu.
Hı hı. Tabii. Fanzin'e hoş geldiniz. Fanzin'in Galatasaray bölümünde Serkan Korkmaz'la beraberiz. Tabii ki gündem yoğun Serkan abi. Galatasaray'da hem enteresan hem sıcak hem hararetli gelişmeler var. Aynı zamanda maç da var. Bu bölüm Marcao'yu, yaşananları, ayrıntılarını ve maçı konuşacağız. Önce Marcao ile başlayalım. Biz canlı yayında tabii çok konuştuk uzun uzun. Marcao abi özür diledi. Şimdi onun yansımaları kısmına geçildi. Biz programı öğlen saatlerinde çekiyoruz bu arada. Eğer ki akşam bir gelişme olursa bant yayını olduğunu da söyleyelim. Ama şimdi özür sonrası bir kararın resmi açıklanması bekleniyor. Kadro dışı, süresiz kadro dışı kalacağı bilgisi biz NutSpor olarak TT programında da verdik. Şimdi ne gelişmeler olur sence? Ne gibi gelişmeler olur? Nereye gider konu?
Özetleyelim. Yaşanan çok çirkindi. Üzerine her türlü cümle kullanıldı. Biraz da kamuya mal oldu. Hani sadece Galatasaray camiasının iç sorunu gibi algılanan bir boyutu da var.
Aynen.
Doğrudur. Galatasaray büyük bir kurum, asırlık bir kurum. Neyi, nasıl, ne zaman yapacağının iradesi de Galatasaray camiasında vardır. Onu kimse tartışmıyor.
Hı hı.
Ama eşi benzeri görülmeyen ve daha öncesinde de pek tanıklık etmediğimiz boyutta bir şiddet gösterisi yaşandığı için kamuya mal olmuş bu olayın her boyutuyla bizler de ilgileniyoruz tabii ki. En enteresan anlardan birisi iki şey yaşandı aslında şu ana kadar. Fatih Terim'in basın toplantısında söylediklerini saymazsak sıcağı sıcağına ve bizlerin, sosyal medyanın, sokaktaki insanın, ünlü Galatasaraylıların veya herhangi bir takımdan futbolla ilgilenen herkesin söylediklerini saymazsak iki şey yaşandı. Galatasaray Genel Sekreteri Sayın Köksal Ünlü'nün açıklaması dünü, yani maçtan bir gün sonrasını kastederek %99 bugün içerisinde Marcao kararı açıklanacaktır ifadesi vardı. Ama sonrasında akşam saat 7 gibiydi, aynı gün içerisinde Marcao kendi sosyal medya hesabından bir özür yayınladı ve videolu yayınladı ve kendi sosyal medya hesaplarından yayınladı. Açıkçası metin olarak profesyoneller mi hazırladı, kendisi mi hazırladı, bunlardan bağımsız söylüyorum. Metin olarak böylesine büyük Bir olayın ardından ustaca yazılmış bir metin olduğunu vurgulamak isterim bir iletişimci gözüyle. Ama ne olursa olsun o özrün benim açımdan kendi adıma konuşuyorum, tek bir anlamı var. Marcao'nun kişisel hikayesinde, kişisel olarak kariyerinde ve özel hayatında bundan sonraki yaşanacak olanları engellemesi ve kendisine tutunacak bir dal olarak konumlaması açısından önemli bir açıklamaydı. Yani Marcao açısından önemliydi. Ben gerek Türkiye Futbol Federasyonu'nun ilgili kurullarının, gerekse Galatasaray gibi bir kulübün ilgili yetkili mercilerinin bu açıklamayı bir yumuşatma, verilecek cezalar açısından bir yumuşatma olarak algılayacağını düşünmüyorum. Ya da öyle olmaması gerektiğini zannediyorum. Çünkü yaşanan hadise gerçekten ağır bir hadise.
Evet.
İşte şu hadiseyle karşılaştırmak, bu hadiseyle karşılaştırmak, yok işte bilmem kaç senesinde bilmem nerede. Hayır, biz bir şiddet izledik.
Ya ben örneğini görmedim hiç. Sen de görmemişsindir örneğini, değil mi?
Küçük çocuklar, evet böyle sağlı sollu yumruk, kafa.
Benim itiş kakış çok gördük de bu saldırı resmen.
Evet. Mesela sen Marcao'nun metni için inan ki samimi olup olmamasından bağımsız söyledim bunları.
Hı hı. Ya metin çok güçlü canım. Yani bu tabii doğaçlama değil.
Metin çok güçlü bir metin. İşte senin görüşünü soracağım.
Yani orada belli ki hazırlanmış çünkü Marcao onu o ifadelerle, o edebi anlatımla, o doğru dolu anlatımla ve her bir kelimesi, evet her bir kelimesi özenle seçilmiş metnin.
Çok güçlü bir metin. Kerem'i özne yaptığı cümleler.
O açıdan bir destek aldığı kesin.
Kesinlikle.
Ama yeterli olur mu bu? Açıkçası ben de aynı fikirdeyim. Çok yeterli.
Ama Marcao açısından iyi.
Ya bireysel olarak bir vicdan muhasebesi yapma adına ve kendini bir nebze olsun en azından kendi özbenliğini belki ferahlatma adına kendi açısından yeterli olabilir.
Ve ailesi olan birisi çocukları ileride büyüdüğünde benim babam ne yapmış diye baktığında, aa benim babam böyle bir şey yapmış ama sonra da şöyle bir özür dilemiş diyecekler.
Ama evet, kamuoyu açısından tabii. Aynen öyle. Evet.
Bu açıdan önemli, biliyor musun?
Tabii hafıza olarak yani bir kendi hayat hafızasına, kendi artık dijital hafızasına diyelim ona bir parça ekliyor.
Aynen, aynen o da doğru.
Bu çok önemli ama Galatasaraylıların gönlünde şimdi kimle konuşsak, işte sosyal medyada baksak, gözlem yapsak hiç kimsenin gönlüne ben Marcao'nun sadece özür videosu değil, sahaya çıksa bile 3 gol atsa, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni 2 sene sonra kazansa ve Marcao finalde 3 gol atsa bile ben gönlüne girebileceğini düşünmüyorum. Çünkü bazen bir kopma yaşanır. Hayatta da öyle. Bir şeyler koptuğu zaman bir daha onu bağlayamazsınız. O iş bence koptu. Yani burada en akıllıca olanı Marcao'yu göndermek olduğunu düşünüyorum. Transfer sezonu kapanmadan. 1 milyon olur, 500 bin euro olur, 3 milyon olur bilmiyorum.
Böyle yapılsa, yani böyle yapılsa zerre şaşırmazdım.
Göndermek. Bence en iyisi o olur.
Zerre şaşırmazdım.
Şahsi fikrim.
Hatta galiba takdir edenler arasında olurdum. Ama şöyle yapılırsa da, ki şu ana kadar açıklanmış bir karar yok, dediğin gibi belki de biz şu çekimi yaparken ya da çekimi
2 saat sonra da açıklanabilir.
evet çekimden 2 saat sonra bu açıklanabilir.
Ama şuna da şaşırmayacak noktaya geldim an itibarıyla. Bunu ilk zamanda da söylemiştim. Süresiz kadro dışı ve satış listesine koyma.
Hı hı.
Yani tabii ki bu hareketi yapmış bir oyuncuya kimler talip olur onu bilmem. Ama hani bak bu özrü de dilemiş diyen uzak coğrafyalarda, uzak futbol kültürlerindeki belki daha önce oynadığı mesela Portekiz Ligi'nden bir takım belki ilgilenebilir.
Bazı kulüpler fırsata da dönüştürebilir bunu.
Bravo.
Yani bu oyuncunun tamam bir sorunu olduğu belli, öfke kontrolü gibi ama bu olay olmasa atıyorum Marcao 8'e gidecekken diyelim farz misal bu olay olduğunda 2.5'a gidecekse bazı kulüpler bunu fırsata da dönüştürebilir.
Katılıyorum.
Yani bu Galatasaray'ı zaten maddi olarak sıkıntıya sokacak da bir durum aynı zamanda işin maddi boyutunu düşünecek olursak. O yüzden sanırım imtina ediliyor. O yüzden biraz işin duygusal kısmı kenara bırakılıp kulüp açısından biraz daha aklı selim davranılmaya çalışılıyor ama işte maliyet.
Neden? Çünkü yakın zamanda yaşanmış bir Belhanda deneyimi var.
Aynen öyle. Hem o hem de maliyet yüzünden.
Belhanda deneyimi şöyle olsa sanki daha adil bir şekilde tarihe kayıt düşülecekti.
Hı hı.
Belhanda süresiz kadro dışı ve zaten bu sezon sonu sözleşmesi bitiyor dense daha adil olacaktı sanki.
Aynen. Orada bir rövanş alındı sanki. Yönetim Belhanda'dan rövanş aldı.
Olabilir. Bardağı taşıran son damla muamelesi gördü o son açıklaması zeminle ilgili olan.
Aynen öyle. Tarık'a da yapılmıştı o çünkü.
Aynen. O açıklanan kararın abesliği değil, abeslik değil, asla değil. Ben çok saygı duyuyorum oradaki alınan ceza kararını da gerçekten anlaşılabilir buluyorum. Ama ben olsam sadece süresiz kadro dışı kararını alırdım.
Tabii.
Oradaki o cezanın orantısızlığı diyelim. Şimdi burada yoğurdu üfleterek yediriyor Galatasaray camiasına ve Fatih Terim'e başta olmak üzere.
Tabii.
Ama şunu vurgulamak isterim. Bir tespit bu. İddialı değilim.
Hı hı.
%99 bugün açıklanacak diyorsa Galatasaray Genel Sekreteri, ki bence çok kıymetli bir insan. Gerçekten kendisiyle tanışıklığım yok ama bu açıklamayı kimseye danışmadan kendi iradesiyle yaptığını zaten zannetmiyorum.
Hı hı.
Sonrasında demek yaşanan bir gelişmeler oldu. Mesela Marcao'nun özrü ve Fatih Terim'in bir müdahalesi.
Hı hı.
Fatih Terim'in müdahalesi nedir tahmin edelim. Sen de iyi tanıyorsun, ben de iyi tanıyorum. Arkadaşlar, bizim kritik bir maçımız var.
Hı hı.
Bir şey açıklayacaksak maçtan sonra açıklayalım. Zaten kadroda olmayacak Marcao.
Tabii.
Yani ben bu açıklamayı bu çekim sırasında ya da 2 saat sonra değil, maçtan sonra bekliyorum.
Yani o tabii takımı daha az etkilemesi açısından daha Fatih Hoca'nın bakış açısı açısından daha mantıklı olabilir. Ama bir de şu var, toplum da bekliyor ama.
Evet, bekliyor.
Şimdi o beklenti tabii ki ama o yani karar da az çok belli.
Ama şimdi bir maç var. Maç her şeyin önüne geçti bugün itibariyle.
Yani buradan Marcao döner mi? Şimdi düşünüyorum.
Dönmemeli.
Performans olarak da şimdi takımda Kerem'in düştüğü duruma tepki gösteren Birçok yerli yabancı. Ben bunu yerliler yabancılar diye ikiye ayırmak istemiyorum. Yerli yabancı çok oyuncu var.
Kesinlikle.
Marcao'nun daha yakınında olup Marcao'yu anlamaya çalışan oyuncular var, az sayıda da olsa. Yani bu bir bölünmüşlüğe yol açar ve
Ne diyorlar, ne düşünüyorlar Marcao'yu anlamaya çalışanlar?
yani orada Marcao'nun özrünün biraz daha artık kabul edilebilir olduğunu, böyle şeylerin olabileceğini, affedilmesi gerektiğini düşünenler de var az da olsa. Ama genel kanı kesinlikle zaten çok aşırı tepki gösterenler de olduğu için Marcao soyunma odasına alınmadı.
Bak Evren yanlış anlama ama hakikaten senin de hayatında böyle acı deneyimler olmuştur.
Çok fazla.
Belki birinci dairede değil, ikinci dairede.
Hı hı.
Ben yumrukla ölen, kafayla ölen insanlar biliyorum.
Tabii. Ya bu direkt saldırı.
Bak bu sanırım olayın ehemmiyetini daha iyi vurgulayacak bir cümle. Ben yumrukla ölen insan biliyorum. Keşke bilmeseydim.
Tabii.
Anlatabildim mi? Ya kafaya
Çok acı bir durum. Yani bu direkt saldırıya giriyor ve federasyon da zaten o maddeden şey yaptı, cezayı verecek. Ama evet, demek istediğim şu, takımda da performans açısından Marcao'yu bireysel düşünelim.
5 ila 10.
Dönüşten sonra nasıl bir Marcao izleyeceğiz? Taraftarlar artık tribünde en ufak bir harekette topu ayağına aldığında ıslık olabilir. Hata yaptığında, ki hataya çok müsait bir oyuncu, sosyal medyadan tepki olabilir. Bu arada sosyal medyadan tepki demişken ailesine karşı yapılanları da kınadığımızı ifade edelim.
Alçakça.
Çünkü eşi bir paylaşım yaptı. Yani edepsizce, ahlaksızca birçok şey gönderilmiş.
Suç şahsidir.
Evet, yani bu çok yanlış.
Hiç kimsenin suçu hiç kimsenin oğluna leke olarak geçmez.
Bu çok yanlış. Aynen öyle. Ki daha önce de oldu bu. Yani Marcao hata yapınca çok oldu.
Eşine, dostuna.
Hatta eşi ve Marcao da paylaşım yapmıştı, hatırlıyorum. Ya lütfen hani ailemi rahat bırakın anlamında birçok paylaşım yapmıştı. Muslera keza, Muslera'ya da yapıldı. Eşine birçok şey. Yani biz neden bu duruma geldik? Tabii bu çok uzun bir konu ama maalesef Marcao'nun evveliyatında da bu tarz şeyler sosyal medya anlamında var. Yani olmaz.
Başa dönelim. Marcao bir hata işledi. Özür dilese de dilemese de bir cezai müeyyidesi olacak.
Evet. Aynen.
Hem federasyon boyutunda hem Galatasaray boyutunda. Bekleyelim, görelim. Ama bunun minimumu, federasyonu bilmem, 5 ila 10 maç deniyor.
Evet.
Tamam. Ama Galatasaray'da bunun minimumu yıllık gelirinin %10'una tekabül eden ağır para cezası ve süresiz kadro dışı bırakarak satış listesine konmadır.
O da UEFA kurallarından dolayı %10'u.
Minimumu bak. Aynen. Evet. O UEFA kurallarından dolayı zaten %11'ini veremiyorsun.
Evet.
Yani minimumudur bu. Yoksa sana da katılıyorum. Bugün Galatasaray Kulübü bir açıklama yapsa, maçtan önce sanmıyorum ama olabilir, yadırgamam. Bugün Galatasaray Kulübü bir açıklama yapsa biz tırnak içinde, yani parantezde Belhanda'da olduğu gibi Marcao ile sözleşmemizi feshettik dese şaşırmam.
Ben olması gerekenin bu olduğunu düşünüyorum.
Olabilir. Yani saygı duyuyorum.
Maça dönelim. Şimdi Galatasaray'da tabii ki St. Johnstone maçından sonra biraz galibiyetten de dolayı üstüne Giresunspor galibiyeti, her ne kadar yaşananlar olsa da Galatasaray için iki maçlık bir galibiyet serisi oldu. Ama şimdi Randers maçı daha farklı.
Sence bu yaşanan olaylar nasıl yansıyacak ve Randers St. Johnstone'a göre daha iyi bir takım.
Evet.
Galatasaray'ın şansını nasıl görüyorsun?
Galatasaray kervanı yolda düzelten bir takım. Hani lige, sezona daha doğrusu sezona hazır girebilmiş bir takım değil. Pek çok takım da öyle. Ve genelde de Türk kulüpleri bu durumda. Yani St. Johnstone PSV maçını zaten artık unutmak, hafızalardan silmek dahi istiyor Galatasaray taraftarı. St. Johnstone maçında da yani soğuk terler döküldü. Yani ilk maçın 1-1 bitmesinin ardından rövanş maçı belki izlemeyenler için rahat bir skorla bitmiş olabilir ama ortaya konan futbol açısından da öyle çok görkemli bir şey yoktu. Giresun maçı da bizlere iyi bir referans veremiyor. Çünkü Giresun yeni bir takım, lige yeni çıkmış bir takım ve kabul edelim ki izlediğimiz 20 Süper Lig takımı içinde de iyi bir yere sahip değil. Bunu da vurgulayalım. Yani Galatasaray'da rahat sayılabilecek bir galibiyet aldı. Yaşananlardan bağımsız konuşursak Galatasaray'ın birinci forveti artık Diagne, net. Gönderilmesine kesin gözüyle bakılan Diagne birinci forveti. Satış listesine konduğu, başkanın ağzından deklare edilen Feghouli de en iyi oyuncularından biri konumuna geldi. Yani ideal 11 şekilleniyor öyle ya da böyle. Fakat Galatasaray'da yaşananlardan en çok etkilenmesini beklediğim konu sol stoperin yok artık. Yani sol stoperin yok. Psikolojik travmalar kuşkusuz olacaktır. Ama Kerem de üst düzey profesyonel bir futbolcuysa kamuoyunun her kesiminden, takım arkadaşlarından, Galatasaray camiasından ve Galatasaraylı olmayan her kesimden bu kadar destek alan Kerem'in de toparlanması için yeterince moral ve motivasyona sahip olduğunu düşünüyorum. Yani tabii ki yani üzerinde bir baskı olsun istemem ama en çok etkilenen kişi Kerem'dir üzerinden gidersek Galatasaraylı oyuncular artık o profesyonellik seviyesinde ama dediğim gibi bir sol stoperin artık yok.
Ve Alparslan o seviyeye çıkar mı? Geldiğinden beri o ışığı vermedi açıkçası. Galatasaray'da ciddi bir değişim var. Yani sadece savunma dediğimiz şey 4 kişiyle yapılan bir şey de değil. Takım savunmasında şimdi orta sahası komple değişti Galatasaray'ın. Kanatlardan istediği kadar savunma katkısı bu oyuncu tipinde alması çok zor.
Bir dakika, yanlış mı hatırlıyorum?
Dolayısıyla sıkıntı olacak savunmaya doğru.
Yanlış mı hatırlıyorum? Alparslan milli takıma çağrıldığı için büyük bir sevinç videosu Göztepe'deyken çekmemiş miydi?
Hı hı.
Ya bu oyuncu Avrupa Futbol Şampiyonası'nın hemen öncesinde Şenol Güneş tarafından geniş kadroya çağrılmış.
Evet evet.
Hem de ne stoperler varken Çağlar, Merih, Ozan, bak bunlar Çağlar, Merih, Ozan varken milli takım kadrosuna çağrılmış bir oyuncu olduğunu da unutmayalım Alparslan'ın.
Tabii tabii. Çok formda bir geçen sezonu Altay'a geçirdi. Aynen. Tabii.
Yani Alparslan'ı da değersizleştirmeyelim gözümüzde. Bir dakika tamam. Hani tamam öyle ağam şahım bir oyuncu olmayabilir ama Şenol Hoca, Çağlar, Ozan ve Merih'in olduğu Kadroya çağırdı bu oyuncuyu.
Hı hı. Tabii. Ya o potansiyelini de es geçmemek lazım.
Hani bunu da cebe koyalım, öyle düşünelim.
Sadece hazırlık maçlarındaki performansı ve o PSV maçındaki hocanın taktik anlayışından, takımın hazır olmamasından, Sekidika'nın sağ tarafta oynamasından, Muslera'nın hatalarından, yani o kötü bir gün geçirdi. Hala onun etkisini yaşıyor bence. Çünkü yeni transferlerdeki en büyük handikap çok berbat bir başlangıçtır bence. Yani Alparslan onun sıkıntısını yaşıyor. O kötü, o kadar da bahsedildiği kadar da kötü bir oyuncu değil, katılıyorum. Sadece kötü bir başlangıç yaptı ortamdan dolayı ve şanssızlık maç olarak bence.
Peki sence Cicaldau ile Boey nasıl başlangıçlar yaptı?
Yani Boey'nin şansı gol atması oldu tabii. Biz Erman abiyle programlarda sıkça konuşacağız. Erman Özgür'le önce de konuştuk. O beğeniyor. Ben biraz daha temkinli yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Boey'nin hücuma katılmasında evet bir alışkanlığı var ama topu kullanma açısından bazen sıkıntı yaşadığını gözlemliyorum. Galatasaray'da mesela Van Aanholt tecrübe, boy genç, evet bir denge kurulmaya çalışılıyor ama
Ben mesela savunma adına daha endişe verici buluyorum. Hücum organizasyonlarında sanki gelişmeye açık bir potansiyeli var.
evet. Öyle ama topla ilişki konusunda ben biraz zafiyet gördüğüm için sanki basit hatalar ve kart görmeye müsait bir oyuncu olduğunu gözlemledim. Yani tek hamlelik, o kadar topu bir an önce alıp devam etme durumu var ki yakın savunmayı çok seviyor. Yakın savunmada da hamle yaptığınız zaman rakip sizi geçtiği an zaten karta müsaitsiniz.
Peki katılır mısın bu dediğime?
O çok enteresan.
Boey'i henüz Yedlin'in önüne koyamıyorum.
Hoca koyuyor ama biz kafamızda konumlandıramıyoruz.
Hayır hayır, ben koyamıyorum. Sen?
Ben de şahsen, çünkü Yedlin'in oyunu daha derli toplu, daha olgun bir oyun.
Sanki.
Ama Boey de gelecek hem atletizmiyle hem gelişime açık olmasıyla gelecek vaat ediyor. Hoca gelecekten yine kullanıyor şansını ve Yedlin konusunda bence orada da bir iletişim konusunda problem olduğunu düşünüyorum. Yoksa Yedlin'in sadece oyuncu özelliklerinden dolayı kesildiğini düşünmüyorum. Yani orada bir iletişim problemi var diye düşünüyorum.
Evet, bir şeyler ben de duydum.
Sol tarafta ise Van Aanholt biraz daha tabii Premier Lig tecrübesi, Hollanda milli takımda kısmen oynaması daha bize şey vaat edebiliyor futbol sever olarak.
Bir standart vaat ediyor.
Evet, alt limiti daha yukarıda Boy'dan. Boy biraz daha savrulmaya ve düşüşe müsait bir oyuncu bence. Cicaldau konusunda daha bir maç ama oyuncu özelliği olarak hani topu alması, vermesi, doğru oynaması, hızlı oynaması ve sürekli kaleyi düşünmesi, dikine oynaması Galatasaray'da bu özellik açısından diyorum neredeyse tek.
Galatasaray'ın eksiği 6 numara mı 8 numara mı?
Yani şu anda ikisi de ben.
Evet ama bir tanesini tercih edeceksin.
Yani 6 daha elzem duruyor çünkü güçlü bir 6 numara lazım.
Ben 6'yı tercih ederim. Bence Galatasaray'ın öncelikleri şu. İyi bir 6 numara ve iyi bir sol stoper.
Evet, şu anda o.
Bence bu.
Yani yerli kaleci işte yerli kaleci Halil Dervişoğlu'nun durumuna göre oraya bir yerli santrafor takviyesi olabilir.
Oha, bir de o tabii ki.
Yani Diagne, Mustafa Muhammed ve Babel olsa da yani en son hamle olarak hoca çünkü Halil'i çok bekliyor.
Öncelikli gelmiyor bana. Dördüncü.
Aynen. Yani şu anda 6 Sol stoper, yerli kaleci ve santrafor gibi duruyor.
5. sıraya da 8 numarayı koyabiliriz.
Ya hocaya kalsa o zaman o.
Gedson baksana, çünkü sosyal medya, Fatih Terim, herkeste bir Gedson beklentisi var. Demek ki bir 8 ihtiyacı da var.
Sebeplerinden biri şu bence. Trabzonspor tek ön libero Berat'ın önüne öyle bir beşli koydu ki.
Of.
Şimdi o bir hayal kurduruyor. Fenerbahçe, Mesutlu, İrfanlı, Pelkaslı, Valencialı, Valencia forvet de oynayabilir. Öyle bir hücum hattı var ki ihtişamlı ve iştah arttırıcı.
Beşiktaş, Teixeira, Ghezzal, Batshuayi.
Beşiktaş, Teixeira'lı, Ghezzal'lı, Batshuayi'li şimdi Galatasaray'da ise Giresunspor maçında Berkan, Taylan, Cicaldau. 3 oyuncu da Giresunspor'a karşı bence biraz fazla defansif kaçabilir. O anlamda Galatasaray taraftarı biraz da işin süsünü, kremasını yapacak oyuncu da istiyor. Hoca onu kanatlarda düşünüyor genelde. Kerem'le Feghouli'yle iş bitirme olayı. Ama ortada da merkezde de istiyor. Cicaldau, Alex Teixeira gibi birbirine yakın bölgelerde oynasalardı. Cicaldau biraz daha geride ama asla o tipte bir oyuncu değil.
Cicaldau 8, Alex 10.5.
Aynen. Aynen öyle. O yüzden işte bunu doğru anlatmak, bunu doğru ifade etmek lazım.
6, Türk kaleci, sol stoper.
Aynen. Sol stoper kesin zaten.
İlk 3 bu. Bakalım zaman ne getirecek?
Bakalım nasıl olacak. Çok teşekkür ederim Serkan abi. Siz de lütfen videonun altına yorumlarınızı yazın. Marcao konusunda, Galatasaray'ın Randers karşısındaki mücadelesi konusunda yorumlarınızı bekliyoruz.
Emre Taşdemir gitti.
Evet, Emre Taşdemir Giresunspor'a kiralandı.
Giresun açıklandı mı?
Aynen, bir yıllık.
Tamam.
Ona da hayırlı olsun diyelim. Önümüzdeki hafta Fanzin'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.